Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz, hayat koşullarınız gereği sınandığınız, yüreğinizin acısı dediğiniz nokta neyse onunla alakalı olarak niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, hep birlikte dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin olsun ve uymayanlar evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Ben kolektifin ve bütünün hayrına olsun inşallah dedim. Şöyle neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi de sizinle paylaşıyor olacağım. Yani yüreğinizi bir kabartmışsınız bir konudan ötürü. Geçmişinize bakıyorum. Kısa süreli bir yüreğinizin hopladığını söylüyor. Kalbiniz yarım kalmış, kalp kırıklığı yaşadığınız anlamına gelir. Partner durumu mudur? Belki. Ee, sıkıntı ettiğiniz konu neyse artık buradaki. Aslında diyor ki senin hayatında uğraştığın konuyla alakalı, sınandığın şeylerle alakalı bugün aklında geçiyor geçmesine de sen de şey diyorsun böyle. Aman atlattım zaten. Yani belli ki geçmişte yaşadığın konunun etkisinden çıkamamış. O kalp kırgınlığın ara ara böyle gün içerisinde belki söyleniyorsun da ama sonrasına bakınca diyorsun ki ya aman atlattım zaten, hiç kendi kendini yorma diyormuşsun gibi görünmekte. E, geçici bir kalp kırgınlığını ara ara kendine hatırlattığın enerji var. Üç rakamı var. Yani son üç aydır uğraştığın, hatta ayaklarının altında iki kişi kalmış birisinin. E sen de diyorsun ki bak kardeş, sen o insanları artık arkada bırakıyorsun. Gel biz seninle ortak bir yola gidelim. Nedir? Evlenmiş, ayrılmış. Belki de işte eski e, evliliğinden var olan iki çocuğu var, bilemeyiz ki. Hani o yüzden de şey diyebiliyorum. E, hani ayak bağı olduğunu bildiğin, karşı tarafa biraz yardımcı olmaya çalıştığın gibi bir etki e, durumu söz konusu diyor burası. Şimdi bir kere şunu söylemek isterim. Bir at var. Resmen siz e, bu yolda ikilem yaşamışsınız. Alalım gidelim, kalalım gitmeyelim. Bir at var. Bu at size doğru net gelmiş. Yani aslında diyor ki senin hayatında e, büyük bir kısmet ayağına denk geldi, düştü. Denk geldi adeta.
Şimdi şöyle bir şey her şeyden önce. Gerçekten dengeyi sağlamaya çalışmana yardımcı olmuş. S harfi ve Y harfi var. Ve de on beş rakamını çok net görüyorum burada. Ayın on beşinde on beş gün öncesinde bir şekilde sana sunulan bir teklif var. Sen bunun bocalamasını yaşıyorsun. İşte gideyim gitmeyeyim, kalayım kalmayayım, değerlendireyim değerlendirmeyeyim. Bir şekilde. Ancak şurada hmm, bir aile bütünlüğünü istiyorsun. Üç kişilik bir aile bütünlüğü için aklından geçirdiğin artık ne ise tabii ki de o, onu halletmeye çalıştığını söylüyor burası. Kollarını kaldırmışsın Herkül gibi. Bir kolunda bir kişi var, diğer kolunda bir kişi var. Aslında sen burada bu olaylar at, fırsat, bir şekilde karşılıklı konuşup netleştirmeye çalıştığın konu ve de dengeyi sağlamak zorunda olduğun bir durum var. Çünkü üç kişilik bir aile bütünlüğünü korumaya çalışıyorsun gibi bir şey çıkmış burada. Şimdi aslında burada kalbiniz var ama burada işte iki kişi farklı yollarla alakalı. Ama geçmişten bak geçmişte kalan bir konuyu aslında bugün yüreğinde e, sindirmeye çalışıyorsun gibi çıkmış. E, bugün bu arada iki kişi net bir şekilde anlaşmaya çalışıyorsunuz. Yani aslında e, net gördüğüm şey şu. Diyor ki senin hayatında e, iki tane el var. Tokalaşıyorsun bu ellerle alakalı. Ve bu ellerin anlaşmaya çalıştığı, uzlaşmaya çalıştığı bir süreçtesin. Nedir bu? E, diyor ki sen e, bugün şey yapıyorsun. E, iş anlaştın. Aslında tam da resmi süreci ifade ettiği için acaba sizin işte bugünlerde beklediğiniz imza ile alakalı bir süreciniz mi vardı dedim açıkçası ama hani bu imza değilse bile şöyle düşünebilirsiniz. Atılacak imza nedir? E, mahkeme nedir? İş anlaşması. Hani aile bütünlüğünün de e, içinde etkilendiği için bu, bu her iki durumda da sonuçta ailenle ilgili durumlar demek. Yani aile birliğini de düşünerek adım atmak zorunda olduğun demek. Şimdi bir on gün kadar arkadaşlar, hatta on gün demeyeyim ya. Şöyle üç beş gün e, bu e, kararla alakalı sanki içsel anlamda sindirmeye çalışıyorsun. Nedir? Diyorsun ki ben e, bunu halledeceğim, bunu çözeceğim, bunu yapacağım.
Yani aslında bir şeyi toparlamaya çalışıyorsun. Sonrasında zaten e, bir beş gün diyelim işte ona. Sonrasında da birisiyle karşılıklısın ve anlaşmayı. Ben aslında şimdi bunu partner diyeceğim ama e, partner olmasa ne olacaktı diyecekler varsa diye söylüyorum. Bakın şimdi burada siz iki kişisiniz. Sizin sevdiğiniz ve değer verdiğiniz ifadeler var. Hastalıklı düşünceden birisinden kurtulmuşsunuz. Takıntılı. Dediğim dedik demeye çalışıyor fakat hep aynı şeyi söylüyor. Yani takıntılı bir kişiden de yırtmışsınız açıkçası. Yırtmışsınızdan kastım da tabii ki de e, şey yapmışsınız. Ee, hani kurtulmuşsunuz. Ay nasıl bir, ben ne yaşadım böyle ya diyeceğiniz bir süreci geride bırakacaksınız. E, ve ben iki kişi olarak değerlendiriyorum. Bana kalsa sizin burada işte birlik beraberliğiniz, evliliğinizle alakalı bir durum olduğunu söyleyebilirim. E, sonrasında zaten bak ne güzel ayaklarına kapanıyor bu insan. Şimdi seni destekleyen birisi var. Zaten eşin de arkandan resmen itiyor. Yani aslında yanı başında hamlede bulunacağın konu bu da ne zaman peki? Eylül sonu çok uzun bir vade vermemiş. Siz zaten şurada eli kulağında alacağınız resmi süreçleriniz var. Hemen sonrasında da şunu söyleyeceğim size. E gerçekten şey diyebiliyorum orada. Hmm. Şimdi arkadaşlar öyle ki hani üç kişilik bir aile dedik ya. Yine arkanızdan sizi destekleyecek birisiyle beraber sizin kanatlandığınızı görüyorum. Yani aslında karşınızda devasa duran birisi var. Siz o kişiyi gözünüzde çok büyütüyorsunuz. Çünkü birisi zaten buna engel olmaya çalışmış ama sizden özür diliyor. Yani e, ve o kişinin kafası kaplumbağa kafası kadar çıkmış. Hani böyle kaplumbağaların kafaları minnacıktır, kocaman evleri vardır ya. Şimdi adamın kafası kocaman, adam diyorum çünkü çok cüsseli biri. Sizin size göre büyüğünüz. Kim olsun o büyük? İşte patronunuz. Ya da işte belki de resmiyette birisi. Yani hani alenen şey diyor. Hmm, kanun hani ya işte hani birisi var karşınızda. Büyük bir yasa, büyük bir kural, büyük bir birisi, işte patronun, amirin, deden, hani atan ve kafası küçücük kalmış. Yani kendisi ve durduğu alan olabilir büyükte ama sana gelirken ki tutumu minnacık. Hani o yüzden o da şey diyor işte. Ya boşu boşuna diyor sen şey yapma. Hmm, gözünde bu insanı büyütme. Zaten günün sonunda sana o kadar devasa görünüyor olsa dahi kalkıp da minnacık bir harekette bulunabilecek. Yani e, Cüssesinin cüssesi kadar size etkide bulunamayacak. Sonra zaten üstünüz resmen bir denge tahtası. Burada yine köklenmiş bir çift. Bana kalsa evliliğinizi kurtardınız. Bana kalsa artık hayatınızda biri var. Bana kalsa ikiniz hallettiniz. İş arkadaşısınız. Belki bilemiyorum. Ama e, şey modunda yani. Helal olsun, bunu başardık ortak modunda. Sadece yanı başınıza bir kıskaç çıkmış böyle yengeç, hatta akrep kıskacı bana kalsa. Ama bu akrep hani böyle sivri dillidir, sokar. İşte e, ne diyelim ona, hani olumsuz düşünür. Ama hiçbir şey yapamayacak. Hiçbir şey yapamayacak, merak etmeyin. Evet. Sonrasında zaten bir soy ağacı gibi çıkmış, böyle hayat ağacı gibi çıkmış. Ben diyorum ki o yüzden sizin bir muradınızsa erme durumu söz konusu. E, muradınıza da ereceksiniz çok şükür diyeceğiniz zamanınız da var. Şöyle, ay evlilikle ilgili kafanızı çok karıştırıyorsunuz siz ya. Siz şu an diyorsunuz ki ben bu partnerle doğru yolda mıyım? Doğru insan mı? Boşanır mıyız? Ayrılır mıyız? Birleşir miyiz? Aileler anlaşır mı? İşte bir şekilde şu olur mu, bu olur mu? Olacak. Oluyor. Çok net bir şekilde oluyor. Çok net bir şekilde oluyor. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bir kere sırtlanmışsınız. Omurganızın gerçek manada eğildiğini görüyorum. Aile bireylerinin, çekirdek aileden bahsediyorum burada. Ben bu yuvayı yapacağım, bu borca girerim, bu düğünü yaparım. Ben bu sıkıntılı insanlardan kurtulurum, hayatıma bakarım ediyor gibisiniz. Şimdi zaten elinizi açmış dua ediyorsunuz. Hayır, günün sonunda ne olacak? E zaten çok net incecik bağlı olan bir kişiden koptuğunuzu görüyorum. Yani size bu sıkıntıları yaraşa, yaratan, yaşatan kimse onun e, sizden uzaklaşarak koptuğunu görüyorum arkadaşlar. Bu size incecik bir bağla bağlı. Buradaki birliktelik nerede? Bu insan nerede? O yüzden şuradaki omurunuzun yamuk olup da birçok noktada üstlendiğiniz konularla alakalı resmen aslında Ekim ayından sonra parasal anlamdaki artışların bile size bunu bunları yaşatabileceklerini görüyor, biliyorum. Yani hani sanki böyle sizin hayatınızı çekemeyen insanların e, hani böyle üstüne gelirsin ya, hani böyle üst üste geldi dersin. Bunlar bilinçli geliyorlar.
Neyse ki aile birliği de büyük bir birisiniz. Ha. Aile bağlarınızın da, daha doğrusu evcimenlik, aileye bağlılık, çocuğa bağlılık, anneye babaya saygı falan gibi düşünülebilir. Aile içerisindeki durumla alakalı gerçekten iki arada kaldığınız bir sürecin sonlanmış, artık herkesin daha rahatlamış olduğunu, hakkınızı almanızın vermiş olduğu bir rahatlık olduğunu görüyorum. İşle ilgili de resmen kuyruğunuza böyle bir sürü insanları takmışsınız. Siz önden gidiyorsunuz. Onlar sizinle beraber yukarıya doğru gidiyor. Bu falda en rahatlayacağınız alan açıkçası iş diyebilirim. Yani şu Eylül, Ekim atılacak imza hakkınız neyse onu bilmiyorum ama işle ilgili stabil bir süreç gelir. Hatta sonrasında iki kişi konuştuğunuzu net görüyorum burada. Hani burada sizi en kaygılandıran da evlilik eviniz olmuş. Ama ayağınızı, yani daha doğrusu evlilikteki bu çomak sokmak mı demek lazım bilemedim. Bu kimse artık sizin hayatınızda evliliğinizle ilgili çomak sokmaya niyetlenmiş ve iyi niyetli olmayan. Ee, işte bununla alakalı şey diyebilirim size. Hani evliliğinizin günün sonunda kurtarmış, rahatlamış ve önünüze bakıyor olacaksınız diyebilirim açıkçası. Şimdi en temizi iş dedik. Var olan yerinizi koruyorsunuz diyor zaten. Gerçekten öyle. Hane içerisindeki konuşmazlıklar ama sonrasında arada kalmanıza rağmen konuşulmalarının olması dedik. Dedim ki iki kişinin arasında kalıyorsunuz. Zaten bu da diyor ki üç kişi, siz doğru düşünüyorsunuz. Hani önünüzü açarsınız. Üç kişilik olan kardeşlikse, anlaşmaysa, artık tarafsa bile toparlanmışlık olur. Bak şimdi gelecekten ümidini yitirme diyor. Aslında senin var olan sürecin sana gelecek vaat ediyor diyor. Ama kesinlikle ve kesinlikle bu e, geleceğinle alakalı olan kısım dediğim alan şöyle düşüneceksiniz arkadaşlar. Sizin için sorun teşkil ediyor mu? Acaba devamı gelmeyecek mi? Ya da işte ben bu sorunu aşamayacak mıyım sorularınız varsa merak etme diyor. Gelecek vaat ediyor diyor. Yani sen içine bu anlamda evliliğinle ilgili, ilişkinle ilgili canını sıkma. Belli ki bir pürüz yaşanacak ama aşacaksın diyebiliriz özetlersek. Diyebiliyorum. Görebildiklerimi aktardım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sabah ve akşam bakımlarıma devam etmekteyim. Bunu da sadece sayenizde yapabilmekteyim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum her şeyden önce. Şunu söyleyeyim sizlere. Ben e, ilahi adaletin her zaman işleyeceğini, e, dolayısıyla da aslında sıkıntılı dediğiniz nokta neyse bunun bir sınav olduğunu, size birisi yaşattıysa bedelini mutlaka ödeyeceğini ve bugün kapandı kapılarım dediğiniz neyse o umutsuzluğunuz, o duyguya kapılırsanız çok daha negatif düşünebileceğinizi düşünüyorum. Yani beddua ederek karşı taraf sana yaşattıklarını ödetmeyeceksin aslında, ödetemeyeceksin daha doğrusu. O zaman beddua ile senin bunları yaşatmana hiç gerek yok kendi kendine.
Haricinde umudunu yitirme ki kapandı dediğin kapıların yarın neden kapandığını, hangi kapılar açılsın diye bugün o kapının kapandığını ancak yarın göreceksin. Yani şer sandıklarımızdan öyle güzel hayırlar gelir ki arkadaşlar. İnanın sadece yarına umudunuzu yitirmemenizi öneriyorum bunu görmek için. Sağlığınız yerindeyse çok şükür. Çünkü ilahi adalet evrende tecelli ediyor ve gerçekten e, sağlık geri gelmiyor giden sağlıksa. Yani o yüzden sağlığınız yerindeyse bunun da üstesinden gelecek olduğunu bilin. Çünkü zaten geçmişteki sıkıntıları da aşan bizzat sendin. Yani herkesin kendi tırnağıyla kendi sırtını kaşıdığı bir dönemden geçiyoruz maalesef. Hani kimisi elinde olsa da yapamıyor. Yani yapacağı varsa da yapamayacağı şeyler yaşata, yaşatabiliyor Rabbim. O yüzden hani elbette ki Allah hani e, aratmasın diyorum ya, sağlığımızı düşürmesin de oralara ama aratmasın da başımızdan eksik etmesin yani. O yüzden her zaman olduğu gibi güzellikler sizinle olsun diyerek kapatmak istiyorum artık videomu. Görebildiklerimi aktardım. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada ben sizin sayenizde devam edebiliyorum. O yüzden teşekkürün en büyüğü sizlerin. Tüm herkese yorumları için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılıma kadar bağışlayın büyük zenginliğimiz. Sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.